Evet, dizelerden de anlayacağınız üzere bugün size Aşık Bayburtlu Zihni'yi anlatacağım. Vardım ki yurdumdan ayak götürmüş, yavru gitmiş, ıssız kalmış otağı dizeleriyle meşhur olan Aşık Bayburtlu Zihni'yi işleyeceğiz. Bayburtlu Hacı Osman Efendi'nin oğludur. Asıl adı Mehmet Emin olmasına rağmen şiirlerinde Zihni mahlasını kullanmıştır. Doğum yeri olan Bayburt'ta başlattığı tahsilini Trabzon ve Erzurum olmak üzerinde birçok medresede tamamlamıştır. 20'li yaşlarda İstanbul'a gitmiştir. Bazı devlet büyüklerine sunduğu kasideler sayesinde Divanı Hümayun kalemine katip olmuştur. 10 yıl sonra yani 1826'da tekrar Bayburt'a dönmüştür. Fakat burada çıkan 2 yıl sonra 1828 ve 1829 yıllarındaki Rus istilası yüzünden memleketini terk etmek zorunda kalmıştır. Tekrar Erzurum'a giden Zihni önce orada Moralı Derviş Paşa'nın, daha sonra da Erzurum valileri Rauf, Galip ve Eğilli Salih Paşalarla Hazinedarzade Osman Paşa'nın katipliklerini yapmıştır. <coughs> Bir süre sonra tekrar İstanbul'a gidip Çanakkale'de muhafızı Vasıf Paşa'ya mektupçu olmuştur. 1838 yılında hacca gitmiştir ve hacdan döndüğünde Sultan Abdülmecid'in tahta çıktığını gören Zihni ona yazdığı bir cülise ile onu tebrik etmiştir. Daha sonra tertip ettiği divanını Baba Ali'ye tertip ettiği divanını Baba Ali çok beğenmiş ve ona hocalık rütbesini vermiştir. 1846 yılında Sadrazam Sarim Paşa'nın emriyle önce Hop'a, daha sonra da Of olmak üzere burada mal müdürlüklerinde bulunmuştur. Vasıf Paşa'nın Trabzon valisi olması üzerine azledilip daha sonra sırasıyla Ünye, Karaağaç, Sürmene, Vakıf-Kebir, tekrar Ünye olmak üzere burada da mal müdürlüklerinde bulunmuştur. Ünye'de ikinci defa görevdeyken rahatsızlanmış ve memleketine dönmek istemiştir. Ama önce Ünye'den Trabzon'a dönmüş. Burada da daha da rahatsızlığı arttığı için memleketine dönmek istemiştir. Memleketine doğru yola çıktığı sırada Olasa, Trabzon'un Olasa köyünde bir handa vefat etmiştir. Edebi kişiliğine gelecek olursak Zihni her asırda mevcut olan ve döneminin birçok şairleri gibi edebi muhitlerinden uzakta yetişmiştir ve bu muhitlere ancak şahsiyeti teşekkül ettikten sonra gidebilmiştir. Bir aruz şair, aslında Zihni bir aruz şairidir fakat hece veznine de çokça kullanmış ve heceyle yazdığı da çok güzel şiirleri vardır. Fakat hece vezni kullanmasına rağmen aruz şairi olduğu için hece veznini bile daha ağır bir şekilde kullanmıştır. Zihni hem aruz hem de hece vezninden yürüyen, zevki hece vezni geleneğinde birleştirmeye çalışan ilk şairdir diyebiliriz.
Ahmet Hamdi Tanpınar onun Bayburt'un Ruslar tarafından işgali üzerine kaleme aldığı ve Nevres Paşa tarafından Şehnaz, Saadettin Kaynak tarafından da Tahir Buselik makamında bestelenen, az önce de dinlediğimiz Vardım ki yurdundan ayağa göçürmüş mısrasıyla başlayan meşhur şiirinde ulaştığı şekil mükemmelliğiyle koşma tarzını çok farklı bir boyuta taşıdığını ileri sürmüştür. Az önce de dediğimiz gibi zihnindeki dil heceyle yazdığı şiirlerinde kısmen sadeyken aruzla yazdığı şiirlerinde yer yer Türkçeden uzaklaşmıştır. Hatta biz onda Arapça ve Farsça söylenmiş bir mısra yapısını bile görebiliriz. Dediğimiz gibi yani hece kullanmasına rağmen heceyi bile çok ağır bir mertebede kullanmıştır. Daha çok içinde yaşadığı devirden ve karşılaştığı haksızlıklardan şikayet eden hicivleriyle ve sıla hasretini dile getiren koşmalarıyla dikkati üzerine çeken Zihni, gönlünün acılarını ve mizacının taşkınlıklarını şiirlerine dökmek suretiyle sıla hasretini dindirmeye çalışmıştır. Yani şiirlerinde hasretini bize gösterir diyebiliriz. Eserlerine gelecek olursak divanı vardır. Şiirlerin çoğunu aruz vezniyle yazılanları teşkil eder. Bu vezine yazdığı şiirlerden meydana gelen divanı Zihni diye geçer. 1839 yılında tamamlamıştır. 1854'te gözden geçirmiş ve daha sonra oğlu Ahmet tarafından İstanbul'da yayımlanmıştır. Bayburtlu Zihni'nin en önemli eseri tabii ki de Sergüzeştnamesidir. Yazma halinde olan bu eseri 1854'ten sonra yazıldığı tahmin edilmektedir. Üçüncü eser ise Kitabı Hikaye-i Garibe'dir. Eserdeki olayın kahramanları Bayburt beylerinden olan Paşazade Hacı Sadullah Bey ve ailesidir. Özellikle başından uzun maceralar geçen Sadullah Bey'in oğlu Abdullah Bey'dir. Şöyle Bayburtlu Zihni kısaca özetleyecek olursak dediğimiz gibi asıl adı Mehmet Emin olmasına rağmen şiirlerinde Zihni mahlasını kullanmıştır. Medrese eğitimi görmüştür. Divan katipliği ve çeşitli memurluklar yapmıştır. Hem divan hem de halk şiiri türünde eserler vermiştir. Fakat asıl ününü heceyle yazdığı aşık tarzı şiirleriyle kazanmıştır. Heceyle yazdığı şiirlerinde de genellikle ağır bir dil kullanmıştır. Divanı ve Sergüzeştname adlı çok önemli eserleri vardır. Şiirlerinde eleştiri ve mizah görülür. Yavru gitmiş, ıssız kalmış otağı dizesinin geçtiği ağıdı çok ünlüdür. Koşma ve taşmalarında başarılıdır. Hatta Zihni her gittiği yerde taşlanacak birini buluyordu. Yani kaymakam, kadı, ağa gibi ve bu yüzden her gittiği yerde de yerden yere vuruluyordu.
Usta bir taşlamacı olan Ozan bu tür eserlerinde yer yer açık saçık ve kaba küfürlere de başvurmuştur. Şimdi bir şiirin tahlilini yapacağız. Vardım ki yurdumdan ayak götürmüş, yavru gitmiş, ıssız kalmış otağı. Camlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, sakiler meclisten çekmiş ayağı. Kangı dağda bulsam ben Ömer Ali, kangı yerde görsem çeşmi gazal. Avcılardan kaçmış ceylan misali, göçmüş dağdan dağa yoktur durağı. İlk iki dörtlüğünü okudum size. Bu bir koşma türüdür. 6 artı 5 duraklıdır ve 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Nazım birimi dörtlüktür. Çapraz kafiye ile yazılmıştır. Ayağı yoktur. Kafiye şeması da A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B, E, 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 B şeklindedir. Şimdi ilk dörtlükteki götürmüş, otağı, dökülmüş, ayağı derken müşler redif, A'lar tam kafiye, I'lar ise rediftir. İkinci dörtlükte de maralı, gazalı, misali ve durağı derken alı ve ali şeklinde olanlar zengin kafiye, A tam kafiye, I ise rediftir. Zaten bunların hepsinin detayı slaytında mevcuttur. Bayburt Zihni bu kadar. Teşekkür ederim.